Sanal Eğitmen kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Twitter durduruldu hatası kesin çözümü nasıl yapılır adlı videoyu çekeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Çekmemizi istediğiniz video fikirleri varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Öncelikle e, Twitter yeni güncellemeler geldi. Biliyorsunuz Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Bunun ardından güncellemeler geldi. Bu günce her güncellemeden sonra Twitter'da bir olay oluyor. Durduruldu hatası veriyor. Ve e, düşük sürümlü telefonlarda oluyor bu. Genellikle bir yavaşlatmak için yapıyorlar. E, biz ne yapacağız? Kesin kökten çözüm var. A P K olarak indirebilirsiniz e, Twitter'ı. Ben A P K üçüncü parti dosya yüklemek istemiyorum diyorsanız eğer, onun da çözümü var. Hemen ayarlara giriyoruz. Ee, bakalım. Ayarlar. Buradan uygulamaları bulmamız lazım. Uygulamalar. Uygulamaları yönet. Buradan Twitter'ı bulalım. Twitter'a basıyoruz. Buradan depolama kısmı var. Ee, depolamadan ziyade veri kullanımı mı? Hayır, depolama. Buradan verileri temizle diyoruz. Önce ön belleği temizliyoruz. Sonra verileri temizle basıyoruz. Ardından e, rahatlıkla girebilirsiniz Twitter'ınıza. Çok basit bir şekilde. E, yani bu kadar basit aslında. E, evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer ki Twitter videolarında, diğer ki sosyal medya kendinizi geliştirme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.